Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle e, Among Us oynuyoruz ve ne olduğunu görüyorsunuz. Yanımızda Sivri Kulak var. Biliyorsunuzdur, belki bilmiyorsunuzdur. Alikaan'ın kanalı. O da böyle oyunlar çekiyor.
Aha, kapattı kapattı. Semih kesin imposter.
Şimdi beni suçluyor bak.
Öldü mü?
Sen öldün mü?
Hayır, ben ölmedim canım. Beni görmüyor musun sen, pembeyim ben. Var.
Sen beni görmüyor musun?
Hı?
Sen beni görmüyor musun Allah'ım?
Görüyorum.
Ee, kimi suçlasam skipet atayım bari.
Ben şeye bastım. Hmm.
Ben skipet attım. Evet arkadaşlar.
Şu an
Videolarımıza like atıp abone olursanız daha çok videolar hemen hemen gelecek. Bu aralarda yani normalde buna ben oyun atardım da işte sıkışıktım. Yani sıkışık dedim, iş adamı mıyım tabi de. Yani işte yapamadım, unuttum kanalı. O ödevler var, okul var. Like atıp abone olun siz.
yirmi dokuzdan
Videolar daha hızlı hızlı gelecek. Bu arada yorum atarsanız yorumlarınıza kalp atmaya çalışıyorum. Çalışıyorum değil zaten, yorum gel. Yorum gelse kalp atacağım da işte kalp atacağım kalp. İzliyorsunuz, like atmıyorsunuz, abone olmuyorsunuz yani. Var mı böyle bir şey ya?
Oyun delisi ne haber?
Alikaan git.
Sen impostersın biliyorum. Oha, sen benden misin?
Evet. Allah.
Ama burada mouse var ya. Kafam, kafam kaldı.
Ya abi git ya. Aha ölü buldum.
Sen, sen
Turuncu. Turuncu benim arkamdan geldi kanka. Benim hemen arkamda şey vardı ölü. Turuncu. M M M M. M M M M.
Hmm. Şu an yanımızda kötü adam var. Kötü erkek. Ya yazma, boş ver hemen oyunu.
Oo, M M M M gitti.
Ve o imposter'dı.
Hadi, hadi impostor olsun.
Semih, Semih sen impostersın biliyorum. Kaç Semih?
Kaç impostor vardı?
Bilmiyorum, herhalde üç veya bir.
üç olamaz. Daha hiç kimseye elenmedi. O zaman bir ya da iki.
Aynen. Sen bilirsin ya impostersan.
Bakalım bir tane var. Ay öldürmedi inşallah beni. Öldürmedi. Aha iki yerde de biri var.
Lan git Davut Sel.
Davut the
<laughs> Davut Sel. Lan şuradan çekilse.
Sarı. Sarı beni öldürdü. Sarı katil.
Tamam kanka.
Tur yeşili de öldürmüş. Ben kaç kaç.
Lan.
Portladı bir de bana.
Aga be. Sarı sarı sarı.
Benim mesajım geliyor mu sana?
Ne?
Ben mesaj yazıyorum şu anda.
Hayır.
Dur yazıyorum şimdi. Bekle. Ha gönderdim. Geldi mi?
Bir dakika.
Seni sana veriyorlar.
Ya.
Verdiler.
Kendime verdim. Öleceğim için.
Şimdi bak şimdi kim çıkıyor? They are last person.
Sarı oğlum sarı. Seni öldürdüğüne göre yani.
Aa, Night Wolf.
Zaten ondan da şüphelenmiştim. Lan sarıymış, evet sarı sarı. Zaten sarı. Arkadaşlar bak. Bu kombini herkese vermem. Bu kahverengiyi alıyorsunuz. Bir de buna basıyorsunuz koça. Hop. Imposterımız geliyor. Hayırlı olsun. Imposter olduk bile şimdiden bakın.
Başlatayım mı?
Hayır lan.
Ah.
Bu arada arkadaşlar like, like atıp konuşamam ya. Like atıp abone olursanız Among Us'ta saklambaç çekeceğiz. Ya da işte kovalambaç, her neyse.
Benim bir benim kanalım.
Aynen. Benim kanalda çekeceğiz. E, Alikan'da. Onun kanalı da açıklamaya koyarım ismini.
Koy, koyabiliyor musun öyle?
İsmini ismini.
Ha? Sivri kulak H T. Hadi ya birisi bile gelmiyor. Ha. Olsun olsun geldi. Başlatıyorum.
Hayır lan.
İki kişi mi oluyor imposter?
Evet.
Şimdi.
Bir de sarı soru diyor.
Sorry mi?
Evet. Daha demin bizi öldürdü.
Sor dedi. Yeni geldim. Sor demiş. Start.
Hmm. <laughs> Hmm, yanında Alikaan.
No.
Abi bir el çekecektik. Hadi iki eli uzadı lan. Hadi lan. Hadi bir kişi daha gelsin. on saniye içinde gelir mi? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Hadi başlat.
Başlatayım mı?
Bakmayalım birbirimize lütfen beyefendi. Bu arada Alikan'la yan yanayız. Ee, ne bakıyorsun oğlum? Sen göremezsin. Lan oynayamıyorum.
Telif gelecek şimdi sana.
Ne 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 gelecek?
Telif.
Oğlum ben kafa, şarkıyı kafadan salladım ki.
Telif geldi.
Kaç abone vardı telif gelecek zaten.
Ay yanlış yere geldim. Ah!
<laughs>
Ya biliyorum ki senin olduğunu ya.
Lan oyun kastı. Ah.
Çıkıyorum ben. Çıkmıyorum.
Niye oğlum?
Başka bir yere gireceğim.
<laughs> Orenge falan. Tam beni suçlamasınlar yeter. Beni suçlamasınlar. Tamam beni suçlamıyorlar.
Oyuncu kıza girdim.
Arkadaşıma vereyim mi lan oyumu? Kopsa verdim. Green green. Tam beni suçlayan yok Allah. Oy. Benim arkadaşımı görmüşler ben ama beni görmemişler. <laughs> Oha lan benim ismim gözükmüyor. Sende gözüküyor muydu kanka?
Gözükmüyordu.
Oha.
Ben de niye gözükmüyor diyorum ya. Ben ayrılıyorum çünkü imposter da gelince. Kim geldi?
Baksana abi. Ben bakamayacağım.
Kim geldiyse.
Videodayım.
Kim geldiyse. Değil mi?
He? Arkadaşlar tek başıma kaldım, impostorum. Hop. Arkadaşlar şuradan vente gir. Çık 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 çık. Arkadaşlar bakın. Oo, şu siyahı öldürecektim. Oğlum lan çok kişi varmış pardon.
Ne oldu? Git koşan da beni ısır. Yaptı.
Üç kişi dolaşıyor. Oo dört. Oo. Oğlum lan çok heyecanlı.
Oha çok küçük yapmışsın sen.
<laughs> Lan oğlum ya, pembe son anda geldi ya.
Baksana şuna bak. Benim de burama geliyor lan. Birinci Yunan Savaşı Yunan.
Lan pembenin gözünün önünde öldürdüm. Ee, bilememiş.
Kazan. Kazanla.
He, pembenin gözünün önünde öldürdüm. Görmemiş. Allah'ın sulağı. Boka veriyorum ben bok.
Yunanlılar
<laughs>
kazanla.
Bok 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 bok.
Kazanla.
Lan ne yapıyorsun? <laughs> Enseye yapıştırıp gördüm de.
Yunanlılar kaybetme. Kaybetme. Sakarya Savaşı Yunanlılar.
Lan hadi uzatma artık. Bir sen kaldın oy vermeyen.
Kazan.
Anasını gittik ya.
Sen mi gittin?
Evet.
Oho. Canıma değil.
Bir kişi beni suçladı ağzını. Hemen.
Oraya oturdu sandım bir an ödüm koptu.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Like atıp e, abone olmayı unutmayın. Bu arada yorum bırakırsanız yorumlarınıza kalp atacağım.
Osman abinin kanalına ve bana da şey atın.
Ee, Alikaan'ın kanalında açıklamaya koyarım ismini. Sivri Kulak. Ondan sonra Osman'ın kanalının adını unuttum.
Ben de unuttum.
Onu boş verin. Onun zaten aramız çok iyi değil o kadar. Eskisi gibi. Yani öyle işte. Şaka yaptım lan, aramız hiç iyi olmaz mı? <laughs> İşte görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.